Günaydın değerli spor severler. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. 2025-2026 sezonunda yapılacak olan Ziraat Türkiye Kupası'nda format değiştirildi. Yeni formata göre sevgili spor severler 139'u profesyonel, 10-16'sı amatör olmak üzere toplam 155 takım Ziraat Türkiye Kupası'na katılacak. 4 eleme turu, grup aşaması ve final aşaması şeklinde düzenlenecek olan Ziraat Türkiye Kupası 11 maç haftası da yer alacak. Ziraat Türkiye Kupası 8'er takımlı 3'er grupta oynanacak. Grup aşamasına katılacak olan 24 takımın altılı 4 torbaya bölünecek ve çekilecek kura ile her torbadan ikişer takımın katılımı ile gruplar oluşacak. Grup aşamasında takımlar her torbadan bir ekiple olmak üzere 4 maç yapacak. Bunların ikisi iç sahada, ikisi dış sahada olacak. Gruplarını ilk ikide bitiren 6 takım en iyi iki grup üçüncüsü çeyrek finale çıkacak. Çeyrek final grup birincileri ve en iyi grup ikincileri seri başı olacak. Daha sonra yarı final ve finaller eşleşmeleri ne yapacak? Belli olacak. Ziraat Türkiye Kupası birinci eleme turu sevgili spor severler Perşembe günü kura çekilecek. Ziraat Türkiye Kupası eleme ve grup maçları da daha sonra tarihleriyle ileride belirlenecek. Sevgili spor severler, lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin.